Her an beklenmedik durumlarla karşılaşabiliriz ve önemli olan bu durumları nasıl idare ettiğimiz. Bugün otoparkta bir gasp girişimine maruz kaldığımız senaryoyu ele alıyoruz. Bir film senaryosu gibi gözükebilir ama aslında gerçek hayatın içerisinde böyle şeyler yaşanıyor. Her gün güvenlik kameralarından, efendime söyleyeyim haberlerde bu tarz olayları çok fazla duyuyoruz. Biz bugün dövüş sanatlarının güzel araçlarını ele alarak bu pozisyonlardan nasıl kurtulabiliriz, nasıl rahat hareket edebiliriz ve nasıl güzel dövüşebiliriz, bununla ilgili birkaç teknik öğreneceğiz. Şimdi ele aldığım senaryoda rakibin ilk bana saldırdığı pozisyonda ona yaptığım hareketleri bir derinlemesine inceleyelim. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak arabadan indiğimde bana saldıran arkadaşı öncelikli olarak bütün hareket mesafesini kısıtlamak istiyorum. Ben arabayı park etmeden önce aynaları kontrol ederek kendi güvenliğimi özellikle burada önemsiyorum. Rakibin, yani saldırganın bana gelişini ben aslında birkaç saniye öncesinde fark ettim ve tepki verdim. Burada rakip bana saldırırken ilk amacım onun hareket mesafesini kısıtlamak için kabaca rakibin beline sarılıp duvara sıkıştırıyorum. Duvara sıkıştırdığımda onun hareket kabiliyeti tükenmiş oluyor. Hareket kabiliyetini bitirdikten sonra rakibin düşüreceğim taraftaki, yani ben bu tarafı tercih ediyorum. Sağ kolum rakibin sırtında, diğer elim de rakibin kolunda veya dirseğinde. Bu tutuşu aldıktan sonra ayağımı rakibin kalçasının, ayağımı rakibin bacağının biraz ön tarafına atıp kalçamı çıkartıp rakibi kendime doğru çekmeye başlıyorum. Ve bu çekişi yaparken öne doğru eğiliyorum ve rakibi buraya sürüklüyorum. Bu güreşte çok fazla, judoda çok fazla kullanılan bir teknik. Geldim, çektim ve rakibi itmeye başlayıp burada yere düşürmeye başlıyorum. Burada şimdi biraz hızlı yapacağım hareketi. Ve düşürdükten sonra artık rakip saldırıya açık halde. Yumruklarım ve kol kırışlarını kullanabilirim. İstediğim gibi üstünlük kurabilirim. Bakın çok basit temel bir şey yaptık. Rakibi duvara sıkıştırdık. Hareket mesafesini kapattık ve sonrasında da güzel bir atış yapıp üstünlüğümüzü kurduk. Şimdi arkadaşlar bugün hiçbir şeyin farkında değilken bana arkadan saldıran bir rakibe nasıl karşılık verebilirim ve bu pozisyona nasıl mücadele edebilirim?
Bana saldıran rakibi öncelikli olarak ağırlık merkezini bozmak için kalçamı dışarıya alıyorum ve rakibin beline sarılıyorum. Düşme. Sen düşme. Rakibin beline sarılıyorum. Rakibin beline sarıldıktan sonra kontrol büyük oranda bende ama çok güçlü biriyle mücadele ediyorsam burada kafam için bayağı zorlu bir pozisyon var. O yüzden sizden istediğim burada paniklememeniz. Tutmaya başladı. Sıkmaya başladı. Elimi rakibin beline sarıyorum. Sırtına yürüyorum. Kafamı kurtaramazsam rakiple beraber rakibin arkasına ayağımı koyup rakiple beraber yere düşüyorum. Düşme.
Oluyor değil mi?
Düşme. Ben seni düşürürüm zaten. Burada eğer kafamı kurtaramazsam ve güçlü bir sıkıştaysa rakiple beraber kendimi geriye doğru bayıp geriye düşüyorum. Ama kafamı kurtarabilirsem ve güçlü bir sıkış değilse, burada başına gelenin farkında değil, burada güçlü bir sıkış değilse kafamı kurtarabilirsem kafamı kurtarıp arkasına geçiyorum. Sonra zaten mücadele benim için daha avantajlı. Evet arkadaşlar, bugün başınıza gelebilecek bir gasp girişimi, kapalı bir ortamda arkadan saldıran biri, sizi arabadan inerken saldıran biri konusunda olabildiğince dövüş sanatlarının ince tekniklerini ve ince ayrıntılarını göstermeye çalıştım. Ama olabildiğince bu videoyu kısa tutmaya çalıştım. Çünkü kimseyi sıkmak istemiyorum. Olabildiğince bilgi vermek, olabildiğince insanları bu konuda beslemek istiyorum. Umarım sizin için tam tabiriyle besleyici bir ders olmuştur. Bugün benden dayak yiyen ve bana bu eziyetime maruz kalan arkadaşıma da teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Çok fazla bir emek var bu işin içerisinde. Çok fazla uğraşıyoruz. Emeklerimizin karşılığını da görmek isteriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.